Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Mustafa Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Çift Güç'ün genel hizmetlerini konuşacağız. Ama şöyle çok kısa bir şahsınızı bir tanıtalım.
Evet.
Ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Bir de sektöre giriş hikayeniz nasıl oldu?
1960 yılında Nevşehir'de doğdum.
Evet.
1971 yılında sektöre atıldım. 1971'den günümüze kadar da sektörün içerisindeyim.
Yaklaşık şöyle bir 40 küsür yıl
Aşağı yukarı 47 yıl falan oldu.
dile kolay, yarım asıra dayanmışsınız.
Evet. Yani yarım asıra dayandık.
Evet, şimdi bilgi birikim tecrübelerinizi yıllardır bölge insanına paylaşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Nasıl bir hizmet var sizde öncelikle? Kimlere hitap ediyorsunuz?
Biz bobinajcıyız. Fabrikalara, biriket fabrikalarına, BİMS fabrikalarına başlı başına bobinajdan geldik.
Peki. Evet, bu sektörde
Sonradan bu sektörde işimizi genişlettik. Elektrikli el aletleri, hidrofor, jeneratör, kaynak makineleri, ondan sonra pompalar, dalgıç pompalar, ondan sonra işte morgdur, soğutma grubu da yapıyoruz aynı zamanda.
evet. Hı hı. Evet. Aynı zamanda su.
Soğuk hava depoları da yapıyoruz yani biz.
Ha, bunu kendiniz mi kuruyorsunuz?
Evet, kendimiz kuruyoruz.
Hazır.
Hazır kendimiz kuruyoruz.
Peki orada nasıl bir sistem ilerliyor? Ben size geldim bir konuk olarak bir soğuk hava deposu istedim.
Mesela evet.
Önce bir etüt, analiz, nasıl bir şey yapıyorsun?
Biz şimdi önce gidiyoruz, yerinde bir keşif yapıyoruz.
Tamam.
Şimdi müşteri diyor ki bize işte ben buraya et koyacağım. Eksi, evet, yapacağı işe göre, herkesin yapacağı işe göre bir tespit yapıyoruz.
Yapacağı işe göre yani. Evet. Sistem, tespit.
Sistem ayarlıyoruz orada.
Evet.
Geliyoruz, hesaplıyoruz. Şu şu gider, şu motorlar gider, şu fan gider, şu evaporatör gider. Bunların hepsini tek tek hesap ediyoruz. Ondan sonra sunum yaptık.
Sunum yaptınız, konuk kabul etti.
Evet, müşterimiz kabul ettikten sonra gidip yerinde montajına başlıyoruz.
Montajını gayet güzel.
3-5 gün içinde de bitiriyoruz. Çalıştırıp teslim ediyoruz.
Peki şimdi sanayi sitesinin içindeyiz dedim ben.
Evet, doğru.
Doğrudur. Şimdi sizin burada kaç noktanız var? Uzman da bir kadronuz var.
Bizim burada 3 tane yerimiz var. Birinde satış yapıyoruz.
Şu anda durduğumuz yer bir tanesi.
Durduğumuz yerde de satış yapıyoruz. Burası hem satış hem de bobinaj kısmı. Hem satış, evet, ustalar çalışıyorlar.
Evet, arkada ustalar çalışıyorlar böyle.
Yukarıda ustalarımız var, bobinaj.
Evet.
Aşağıda tamir kısmı var. Burada da satış yapıyoruz.
Diğer noktalarımız.
Diğer noktalarda elektrikli el aletleri servis noktamız var bir tanesinde.
Evet.
Bir tanesinde de elektrikli el aletleri ve hırdavat sektöründe satış yapıyoruz.
Evet. Şimdi ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz izliyorlar zaten çalışmalarını.
Evet.
Ustalarımız böyle sabah mesai erken başlıyor burada.
Aha.
Kaça kadar devam ediyor?
Saat işte 8-8.30 gibi başlıyoruz. Akşam 7, 8 fazla kalmıyoruz yani.
Evet, o aralarda.
Evet.
Yani işin tabii durumu, müşterinizi mağdur etmeden, değil mi?
Tabii durumuna göre yani evet. Evet mutlaka.
Onlara önem verir. Peki hizmet verirken neye önem verirsiniz? Neye dikkat edersiniz? Şöyle alayım biraz.
Kalite, kalite, özgüven,
Evet. Hı hı.
Müşteri memnuniyeti, güler yüz, zamanında teslimler, bunlar önemli.
Sağlıklı bir çalışma tabii, müşteri memnuniyeti, güler yüz. Yani en büyük şeyimiz bunlardır.
Peki, hizmet olarak sadece bu bölgeye mi hitap ediyorsunuz yoksa nerelere?
Hayır, genelde biz dışarılara da gidebiliyoruz yani. Kırşehir, Niğde, Aksaray, buralara gidebiliyoruz yani.
Hı hı. Böyle yakın lokasyon, iller, hizmetler var.
Evet, yakın noktalarda evet gidiyoruz. Evet, var.
Oldu, Türkiye'nin farklı bir noktasından da talep gelirse karşılayabiliyor musunuz? Oldu mu hiç böyle bir çalışmanız?
Şu ana kadar birkaç tane geldi ama karşılamak istemedik. Çünkü biz tanımıyoruz onları.
Evet.
Onları tanımadığımızdan dolayı da karşılamak istemedik.
Hı hı. Ama diyorsunuz yaparız, yani sıkıntı yok.
Yaparız yani, evet, sıkıntı yok. Nerede olursa olsun.
Yani farklı bir yerden de gelse.
Ha, dışarıya gittiğimiz yerler oluyor. Şöyle oluyor. Burada Fritolay Gıda var. Fritolay Gıda.
Evet, evet.
Oranın biz tedarikçisiyiz zaten.
Evet.
Mesela geçen sene Manisa'ya gittik. Manisa'da bir tane hokbut depo yaptık.
Evet.
Yani sıcak depo.
Onlara ait.
Evet, onlara ait. Buradan yapıldığı için biz oraya götürdük, montaladık, geldik yani.
Güzel, güzel ustam.
Evet.
Peki şimdi burada günde kaç tane böyle bir bobinaj sarma işi yapabiliyorsunuz?
Vallahi günde 3-4 tane sarabiliyoruz büyüklerden.
Evet.
Küçüklerden olursa tabii biraz 10 tane falan oluyor.
10 tane oluyor diyorsunuz.
Evet, 10 tane oluyor.
Hizmet verirken o dikkat ettiğiniz başlıkların içerisinde hani sonuçta bir el işiyle ustalık istiyor değil mi?
Evet, el işiyle tabii, evet.
Makine destekleriniz de var ama buralarda iş güvenliği de önemli değil mi?
Evet. Tabii.
Ustalarımız çalışırken onlara da dikkat ederiz.
Evet, tabii. Onlara da dikkat ediyoruz. Zaten iş güvenlikçi arkadaşlar geliyorlar.
Kontrollerini yapıyorlar.
Kontrollerini yapıyorlar. Hatta dün de buradalardı.
Evet. Gelip ara ara böyle
Evet, ara ara mutlaka ayda 2 defa geliyorlar.
gayet güzel.
Evet.
Satış anlamında bu ürünler nereden geliyor size?
Bu ürünler Ankara'dan geliyor, İstanbul'dan geliyor, Samsun'dan geliyor.
Evet.
Biz Domak bölge bayisiyiz, aynı zamanda servisiyiz.
Aynı zamanda bölge bayisiniz.
Evet, hem bölge bayisiyiz hem servisiyiz. Evet, Datsu jeneratör satıyoruz.
Servisiniz. Hı hı.
Alimar jeneratör satıyoruz. Hem bölge bayisiyiz hem servisleriyiz. Yani biz sattığımız ürünlerin hemen hemen hepsinin servisini de yapıyoruz aynı zamanda.
Gayet güzel. Servis arkasında duruyorsunuz.
Evet, arkasında da duruyoruz.
Destek hizmetleriniz de var.
Aynen öyle.
Şimdi tam 50 yıla yaklaştık. Ama bu bilgi birikim tecrübenin devamında bir hedef var mı kafanızda?
Evet, aşağı yukarı. Evet. Var tabii hedefimiz. Daha yaklaşamadık hedefimize.
Yani şimdi burası sanayide olmak zorundasınız zaten.
İnsanlar, evet, sanayide olmak zorundayız.
Siz organize değil de burada olmanız lazım.
Evet. Evet, burada olmak zorundayız. Çünkü
Ama diyorsunuz şöyle yerleri bir toplayalım mı?
vallahi toplayalım istiyoruz ama inşallah yakında yapacağız onu da.
Şimdi bununla ilgili yerel yöneticilerden veya çeşitli STK'lardan var mı bir hamle?
İşte yeni bir sanayi yapılacağını söylüyorlar. Şimdi 100-200 metrelik yerler bize 100-200 metrelik olmuyor.
Evet.
500-1000 istiyoruz yani biz.
Lazım. Siz diyorsunuz bu bütün 3 yeri bir yere toplayalım.
Yani 3 yeri bir yere toplayalım.
Showroom'umuzu yapalım.
Evet, showroom'umuzu yapalım.
Ekibimiz çalışsın.
Çalışsın, evet.
Satışımızı da orada yapalım.
Aynen öyle istiyor.
Gayet güzel. İnşallah o da olur. Peki.
İnşallah.
Şimdi kalitede neye önem verirsiniz diyeceğim. Şurada güzel bir sözümüz var. Dünyada hiç kimse hiçbir şeyi daha kötü yapmadan daha ucuza satamaz.
Evet. Madan satamaz.
Bir malın sadece fiyatına bakmak bazı eksikleri kabul etmek demektir.
Evet.
Bu güzel özlü bir söz.
Çok güzel bir özlü söz. Evet.
Siz bunu da buraya asmışsınız zaten.
Astım. Evet.
Gelen insanlar da görüyorlar.
Aha.
Yani kalitede ödün vermiyorsunuz.
Kalitede ödün vermiyoruz. Vermiyoruz.
Evet, bu sözü de buradan iletmiş olduk.
Evet. Evet.
Peki Bir de teşekkür alalım bu keyifli sohbetin sonunda.
Evet.
Sizi bugüne dek destekleyen, tercih eden bölge insanlar.
Tabii bütün bölge insanlarına, müşterilerimize, uzaktan yakından gelip bizlere destek verenlere, herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet, evet. Teşekkür ediyoruz.
Tabii bu arada ekipsiz olmaz bu iş.
Evet.
Ekip işi biliyorsunuz.
Tabii burada ustalarımız, çalışanlarımız, emekçi kardeşlerimiz.
Evet, ustalarımız, işte evet çalışanlarımız, yani hepsi emekçi.
Evet. Onlara da
Onlara da ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum.
gayet güzel. Peki ben size, ailenize ve bütün çalışanlarınızla birlikte bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Evet. Ben de teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun. İnşallah böyle ilerleyen zamanda tekrar yeni bir hizmette buluşmak dileğiyle.
İnşallah. İnşallah.